Sosyal medyada çirkin sevgili yapmak anlamına gelen Shrekking isimli akım hızla yayılıyor. Adını Shrek isimli çizgi animasyon filminden alan akımda güzel kadınlar çirkin adamlarla sevgili oluyor ve birlikte fotoğraf veya video çekip sosyal medyada paylaşıyorlar. Paylaşımlarda akımın mizahi yönünün yanı sıra çirkin erkeklerin güzel bir kadın bulduğunda onu üzmeyeceği veya aldatmayacağı vurgulanıyor. Evvela Allah'ın yarattığı her şey güzeldir elhamdülillah. Eğer bir kişi sizi karakteriniz için değil, güzel, çirkin veya zengin olduğunuz için seçiyorsa gelecekte büyük ihtimalle aldatacak veya terk edecektir. Bunun kadını, erkeği yok. Ne demişler? Davul bile dengi dengine abi.
Artık beni rahat bırak.
Shrek, derdin ne senin? Neden tüm dünyaya karşısın ha?
Bak, benim kimseyle bir derdim yok, tamam mı? Asıl bütün dünyanın benimle bir derdi var gibi.